Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Steam hafta ortası çılgınlığı oyun öneri videosu ile tekrardan karşınızdayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videomu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. İyi seyirler. Bakanlık tarafından Quake Grey Malikanesinde geçmişte yaşanmış korkunç olayların delili olan gizli dosyaları bulup yok etmekle görevlendirilmiş kod adı Desmond olan bir ajanı kontrol ettiğimiz ve Türkçe altyazı desteğine de sahip gizem gerilim oyunu Charon's Staircase %20'lik bir indirimle 31.20 TL. Daymare 1998'i ilkbahar indirimlerinde sizlere 7.5 TL'lik fiyatıyla önermiştim. İlkbahar indirimi biter bitmez daha da güzel bir indirimle bu sefer fiyatı 5 TL'ye kadar indi. Eğer Resident Evil 2 Remake tarzında bir şey arıyorsanız özellikle şu anki fiyatını da düşünecek olursak muhakkak bakın. Ben normalde indirimli fiyatı 200 TL'yi bulan oyunları pek önermem. Ancak zam yeme ihtimaline karşı God of War'ı önermek istedim. Kratos ve oğlunun İskandinav mitosunda çıktığı yolda onlara eşlik etmek için 197 TL ödeyebilirsiniz. Bu arada e-Tail'den oyunu 50 TL daha ucuza yani 146 TL'ye alma şansınız da var. Sayfasının linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Hazır Max Payne 1 ve 2'nin remake yapım aşamasındayken bence Max Payne 3'ü de kütüphanenize ekleyin. Hikaye ve atmosfer bakımından belki ilk iki oyunun bir tık altında olsa da en azından içerdiği hikayeyi anlatış biçimi ve de en önemlisi inanılmaz keyifli aksiyonuyla Max Payne serisine yakışan bir oyun. Max Payne 3 %70'lik bir indirimle 43.20 TL. Güzel görseller ve enfes atmosfere ilave olarak fena olmayan aksiyon ve de platform mekanikleriyle ilginizi çekebilecek Türkçe altyazı desteğine de sahip Pumping Jack %60'lık bir indirimle 20 TL. Şehvetin tutsağı şeytani bir rahibe olan Vaidia ile birlikte intikam uğruna önümüze çıkan ne varsa kesip parçaladığımız Succubus, vahşetin ve de cinsel içeriğin ön planda olduğu bir FPS oyunu. Türkçe altyazı desteğine de sahip Succubus hem farklı silahlar hem de yetenekler ile birlikte biraz old school diyebileceğimiz bir oynanış vaat ediyor ve fiyatı da %50'lik bir indirimle 20 TL. İster tek başınıza ister varsa arkadaşlarınızla beraber co-op olarak akın akın gelen zombi sürülerini adeta yararak türlü silah ve tuzaklarla hayatta kalmaya çalıştığımız aksiyon oyunu World War Z %50'lik bir indirimle 30.50 TL. Yalnızca 1.80 TL'ye sizi şöyle yaklaşık 3 saat oyalayacak Türkçe altyazı desteğine de sahip mini bir bulmaca platform oyunu isterseniz The Bridge sizleri bekliyor. Tamamen eğlence odaklı bir oyun olan Pakebo'da oyuncuların bir kısmı etraftaki çeşitli nesnelerin şekline bürünüp kaçmaya çalışırken diğer oyuncular da onları yakalamaya çalışıyor. Arkadaşlarınız ile keyifli saatler geçirebileceğiniz Pakebo %75'lik bir indirimle 2.87 TL. Evet, sizlere göstermek istediğim oyunlar bunlardı. Umarım içlerinden ilginizi çeken ve almak istediğiniz oyunlar çıkar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve de videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.